Selamlar dostlar. Bu videoda sizlere bir genelde scalp işlem açan, 1-3-5 dakikalıkta işlem açan biri olarak 1-3-5 dakikalık grafiğe kadar inerken dikkat etmeniz gereken seviyeler, hangi time frame'lere dikkat etmelisiniz, hangi time frame'lerde neleri inceleyip aslında o scalp trade'lerdeki başarı oranınızı artırırsınız. Size bunu anlatmaya çalışacağım. Bu konuda bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi ilk öncelikle 1, 3, 5 dakikalıkta trade ederken veya 15 dakikalıkta trade ederken ilk öncelikle sizin üst time frame'iniz tabii ki 4 saatteki şeylerinizi, chartınızı, analizinizi yapın, ona bir şey demiyorum. Fakat en üst seviyede ilk öncelikle 1 saatlik chart'ı incelemeniz gerekiyor. Şu an 1 saatlik bir charttayız. Ve 1 saatlik chart'a baktığımız zaman size bunu adım adım bakış açımı anlatacağım. Ve aslında burada yapabileceğiniz trade'ler de var. Fakat anlatmadan şu son trade yöntemini size göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle neydi? Çok kısa nüanslar da arada veriyorum. Onlara da dikkat edin. Şimdi ilk öncelikle burada fiyat sert bir dump yiyor. Sert bir dump'ın ardından bizim beklediğimiz şekilde bir konsolidasyon oluşuyor. Bir range yapımız var. Range yapımızı belirliyoruz. Tabii ki ince nüanslardan biri olarak range'i sürekli değiştirebilirsiniz. En iyi range'i bulana kadar range low, high ve EQ noktası sürekli değişebilir. İlk öncelikle burada range yapımızı oluşturuyoruz. Ardından fiyat konsolide oluyor. Burada Power of Three yapımız var. Ardından manipulation ve dağıtım evremiz var. Daha low time frame'de. Bunu anlatacağım YouTube'da, Discord'da gösterdim, YouTube'da da anlatacağım. Onun haricinde Three Top yapımız var burada. Three Top yapımızı nasıl inceliyoruz? İlk öncelikle burada konsolidasyon başlıyor. Ardından burada Power of Three yapımızı görüyoruz. Accumulation'ın ardından bir manipülasyon evremiz var. Manipülasyon evremiz aslında asıl range yapımızı bir deviation olarak görüyor. Burada institutional yapıyla beraber fiyat discount bölgesine girip likidite topluyor gibi düşünebilirsiniz bir noktada. Ardından burada ikinci dokunuş. Range low'a ikinci geliş dediğimizde hızlıca geçiyorum her şeyi. Bunlar aslında size derin derin anlatabileceğim konular fakat hızlıca geçerek ince nüanslar veriyorum. Asıl konuya gelmeye çalışıyorum. Time frame konusundayız şu an. Fiyat buraya gelmesinin ardından burada bir deviation oluşturmasının ardından likite bularak tekrar range high'a gidiyor. Tabi buraya gelene kadar yine EQ'da işte fiyat EQ'nun üstüne kapattığı zaman range high'a gitmiş mi? EQ'nun altında kapattığı zaman range low'u denemiş mi gibi sorulara dikkat ederek EQ noktamızı çiziyoruz. Bunun ardından işte fiyat burada likite bularak range high noktasına gidiyor. Ardından üçüncü gelişinde biz range low'un çok minik bir üstüne entry noktasıyla beraber burada manipulation evresinin altına stopumuzu koyarak bir giriş deniyoruz. Bir three top formasyonu deniyoruz ve three top formasyonun ardından aslında genelde range'in de kırılmasını bekliyoruz. Range high'a aslında burada TP noktamızı koyduk fakat burada test edilmemiş low'lar olarak görüyorduk. Fakat şuradaki mum benim dikkatimi dağıttığı için buranın likiditesinin alınıp alınmadığında biraz kafam karıştığı için range high'a TP'mi koydum. Tamamen %100 TP'mi.
Bunun haricinde size demek istediğim gibi three top, bakın burada Power of Three konseptini kullanıyoruz. Bir deviation ile beraber daha genel baktığımız zaman bir range yapısını fark ediyoruz bir saatlikte. Bir saatlikte yine bir three top yapımızı kullanıyoruz. Hemen ardından 15 dakikalık yapıya iniyorum. Bakın 1 saatlik yapıda yine time frame konusuna gelirsek aslında buradaki işlemleri anlatmaktan ziyade bir 3-5 dakikalıkta işlem yaparken ve 15 dakikalıkta işlem yaparken 1 saatliğe çıkıp supply'a yakın mısınız? Bir demand bölgesine yakın mısınız? Bir düzeltme bölgesine yakın mısınız? Gidişat nasıl? Bullish mi, bearish mi? Market yapısı nasıl? Bu tarz şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Onun haricinde supply'a yakınsa işte daha çok genelde short biaslı olmanız gerekiyor. Demand'e yakınsa long biaslı şekilde piyasaya bakmanız gerekiyor. Bu sizin win rate'inizi de artırıyor. Şimdi demand'e yakınken short biaslı bakıp da atıyorum market yapısının kırılmasıyla bir dakikalıkta yine para kazanabilirsiniz. Fakat bir scalper olarak gün içinde fazla işleme gireceğiniz için win rate'iniz düşük olur. Memnun olmazsınız. Bunun yerine demand'e yakınsa bir saatlikte, supply'a yakınsa işte short biaslı biraz daha bakın ne yazıyor. Ve ardından 15 dakika alayım. Tabii ki burada öyle bakamıyoruz. Çünkü bir trend yapısında değil, bir range yapısındayız. Ben size şu an bir range yapısına göre anlatıyorum. Bir trend yapısında olsa supply'a mı yakın, demand'e mi yakın, ona göre daha farklı şekillerde bakardık yapıya. Ama mesela burada shortlamamızın nedenini tekrar range'e geldiği zaman aslında biz burada three top yapısında long'dayız ve three top yapısının ardından beklentimiz range yapısının kırılması. Bu yüzden range low'da işte range high'da, özür diliyorum, range high'da bir daha düşük low time frame'de de bir short denemiyoruz. Ne oldu? Win rate'im arttı. Şimdi biz buraya geliyoruz bu sefer. 15 dakikalığa iniyoruz. 15 dakikalığa indiğim zaman ben burada bakın şöyle bir market structure 15 dakikalık yapıya indiğim zaman da genelde market structure yapısına dikkat ederim. Tamam mı? Şimdi 1-3-5 dakika ineceğiz ya. 15 dakikalığa kadar indim. Market structure yapısına dikkat ettim. Ve burada şöyle bir yapı fark ettim. Şöyle bir bullish emare fark ettim. Tabii ki Fibo ayarlarını çizerken arkadaşlar benim low'um farklı olabilir. Sizin low'unuz farklı olabilir. Herkesin low'u farklı olabilir. Aynı bir range gibi aslında hepimizinki de doğru olabilir. Veya yanlış olabilir veya bazılarımızınki doğru, bazılarımızınki yanlış olabilir. Ben burada low noktası olarak şu swing hareketinin low noktası olarak burayı görüyorum. High noktası olarak da burayı görüyorum. Ve buradaki 0.5 noktam var benim gördüğünüz gibi şurada 0.5 noktam, 0.7 ve 0.9 noktam var. Bu Fibo ayarları da 0, 0.5, 0.7, 0.79 ve 1.
5 tane Fib ayarıyla bu Fibonacci aracını kullanıyorum. Onun haricinde 0.5 noktasının üstü premium bölgemiz. Aslında fiyatın pahalı olduğu bölge. Bu swing harekete göre pahalı olduğu bölge. 0.5 altı ise discount bölgesi. Yani institutional şekilde ucuz bölge. Bu swing hareketin düzeltmesini yakalayabileceğimiz bölge. Ben burayı low olarak belirlememin ardından burayı high noktam olarak belirliyorum. Ve ardından fiyatın 0.7 ile 0.9 arasına genelde entry noktamı atarak buradaki bir daha düşük time frame'deki bir yapıda bir likite ihtiyacı doğmayacağı veya likitesini karşılayabileceği bir noktanın altına stopumu atıyorum. Burada nereyi belirlemişim? Şu nokta belirlemişim. Bakın şuradaki ince bir SR flip değil de bir demand gibi düşünebilirsiniz burayı. Oraya kadar stopumu çekmişim ve daha safe bir işlem denemişim burada. Bunun ardından bu işlem de beni almış. Bakın şu hareketin düzeltmesini şurada yakalamışım ve beni işleme almış ve bu da gidiyor. Ardından 3 dakikalık time frame'e iniyorum. 3-5 dakikalıkta. Bakın. Burada da aynı şekilde şurada Fib aracım var. Şurası 1 noktam. Şurası 0 noktam. Ben burayı bu bölgenin high noktası olarak görüyorum. Bakın şurada bir yükseliş var. Ayrıca farklı konfirmasyonlarımız var. Buna confluence denir. Ne kadar fazla konfirmasyonumuz varsa aslında bu bizim için o kadar iyi. Yani şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bakın. Burada bir düşüş market yapımız var. Tamam mı? Neden? 5 dakikalıkta, 3 dakikalıkta bir düşüş market yapımız var. Şu yükselişle beraber bu düşüş market yapısını kırıyor. Ve bunun ardından aslında biz burada bakın nasıl bir işleme giriyoruz. Şurada bir order bloğumuz var. Bakın şu yeşil bölge bir order block. Şunları kapatırsam komple daha rahat anlatayım. Bakın. En başa dönüyorum. Range, Deviation, Three Top birinci yapımız. Bu three top bize ne biasını verdi? Bu range kırılacak biasını verdi. Ve üçüncü dokunuşta bizi işleme aldı. Burada ne kadarlık bir R'lık işlemimiz vardı? 6 R'lık bir işlemimiz vardı burada. Range high'a kadar buradan bizim girişimiz bize 6 R veriyordu. 15 dakikalığa iniyorum. Bir swing hareket silsilesi, bullish bir swing hareket yapıları. Low'dan high noktama kadar çizgimi çekiyorum. 0.7 ile 0.9 arasından işleme girip stopumu buradaki eski bir likite ihtiyacı doğabileceği bölgenin altına koyuyorum. Bu işlem range high noktama kadar, şuraya kadar 4 R'lık bir işlemdi.
Bu ayrı bir işlem, tamam. Bakın 1 saatlikte girdim ve bana bias'ımı veren işlem ayrı. Ve 1 saatlikte bana bias'ımı veren işlem 15 dakikalık yapıda dahi bana bu range high'dan short açtırmıyor. Ne oldu? Win rate'imi yükseltiyor. Ben diyorum ki 1 saatlikte bir range oluşumu var ve bu range oluşumunda şu bölgeyi kıracak. Ben buradan short açmıyorum. Gösterdiğim şekilde 15 dakikalıkta da buraya institutional şekilde bir Fibonacci aracımı çiziyorum. 0.5 üstü premium, 0.5 altı discount bölgem. Entry'mi genelde şu bölgeye atarım. Stopumu altta likite bulabileceği bir bölgenin altına atarım. Bu 4 R'lık bir yapı. Burada da işlemimiz geliyor. Hemen ardından 3 dakikada iniyorum. Bakın. 3 dakikada iniyorum. Şu bizim hangisi eski Fibonacci'mizdi? Şu bizim eski Fibonacci'mizdi. Onu da kapatıyorum. Yine kafanız karışmasın. 3 dakikaya iniyorum. Düşüş bir structure yapım var. Ayrıca EQ, bakın şu yeşil çizgi bizim EQ'muzdu. EQ'nun üstündeyiz. EQ'nun üstünde kapattı 15 dakikalıkta, 1 saatlikte. Şu 1 saatlik yapıda EQ'nun üstünde kapattı. Bakın göstereyim size yine. Şurası. Bakın EQ'nun üstündeyiz. Hedefimiz range high, three top'ı yapmışız. Bu yüzden EQ'nun olduğu bölgedeki 3 dakikalık kırılımda, 3 dakikalık market kırılımında alttaki order block yapım var benim. Ayrıca bu bir swing hareket. Swing harekete göre discount bölgemi belirliyorum. Ve daha bir garanti giriş için order block değil, discount bölgemdeki 0.79'u kullanıyorum. Stopumu ise alttaki şu bölgeye koyuyorum. Çok safe bir stop koyuyorum buraya. Yani order block'un bile bayağı altına koyuyorum. Aslında şu bölgeye bile çekilebilir. Bu swing hareketin ardından beni işlem almıyor. Bakın 0.5'tan fiyat dönüyor. Bu ne demek? Eğer fiyat swing hareketin o şeyi, momentumu aşırı güçlüyse bullish trendin, burada 0.382 vardır Fibonacci'de. Oradan dönebilir. 0.5'tan döner biraz daha ortaysa ve biraz da optimal giriş noktamız, optimal trade entry dediğimiz bölgede şu seviyelerdir. Biz de genelde buraya işlem atarız, entry atarız. Bakın bu işlemde beni almıyor. Ve 1 saat ve 15 dakikalıkta beklediğim gibi range'e gidip 15 dakikalıkta beklediğim gibi range'e gidip 1 saatlikte de beklediğim gibi three top olduğu yüzünden range high noktasını kırarak bakın güçlü bir momentumla bizi içine almadan fiyat devam ediyor. Ne oluyor? 3 dakikalıktaki işleme giremedim.
Ama 1 saatlikteki işleme girerek şu three top'tan 6 R, 15 dakikalıktaki şuradaki yapıdan da 4 R alarak şuradaki yapıda 10 R kazanmış oluyorsunuz. 3 dakikalıkta da alsa ne hale olurdu? Aslında burada size anlatmak istediğim şey şuydu. Range yapısı olması daha iyi anlatabilirdim de. Yani 1-3-5 dakikalıkta da trade ederken 1 saatliğe çıkın, demand'e mi yakın? Range konsolidasyonu mu var? Range mi var işte? Supply'a mı yakın? Bir Fibonacci leveline mi yakın? Bunlara dikkat edin. Hangi swing harekette? Momentumu nasıl? Bunlara dikkat edin. Ardından 15 dakikalığa inin. Market yapısını kontrol edin. Bullish mi, bearish mi? Buna dikkat edin. Eğer bullish ise 1-3-5 dakikalıkta da daha çok bullish'e, sizi bullish yönüne doğru işleme sokacak kırılımlardaki order blokları takip edin. Veya Fibonacci'yi takip edin. Bearish ise 15 dakikalıkta da buna göre 1-3-5 dakikalıkta da bunu takip edin. Daha çok short arayın. Long'dan da kazanabilirsiniz. Lakin win rate'iniz düşük olur. Bizim win rate'imiz yüksek olsun. Avcı olalım. Önemli değil. Her işleme girmek zorunda değilsiniz. Range bak burada range olduğu için bana ne biasını veriyor? Three top'ta zaten de işlemdeyim. Range high noktasının kırılmasını bekliyorum. EQ'nun da zaten kırılmış. Burada EQ noktam var 1. İkincisi fiyatın momentumlu bir şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Zaten deviation'ı yap, likiditesini de almış. 15 dakikalıkta da bullish bir market yapım var. 3 dakikalıkta da bearish market yapım kırılıyor. 3 dakikalıkta beni işlem almadı ama 1 saatlik ve 15 dakikalıktaki işlemlerimde ben burada onarımı aldım. Ama 3 dakikalıktaki 3 dakikala inerkenki yapıya kadar nelere dikkat etmeniz gerektiğini, 1 saat ve 15 dakikada nasıl konfirmasyonlar almanız gerektiğini size anlatmak istedim. Aslında burada bu işlemlerden ziyade onlara dikkat etmenizi, onları anlamanızı öneririm. Dediğim gibi arkadaşlar, bunlara dikkat ederek win rate'inizi artırabilirsiniz ve time frame'lerinizi scalp trade ediyorsanız ben bu şekilde kontrol ediyorum ve bu şekilde biaslarımı belirliyorum. Siz de bu şekilde belirleyebilirsiniz. Onun harici çok sorduğunuz ve gerçekten üzerinde çok çalıştığım, emek verdiğim, bunları anlattığım time frame'leri, işte bu Fibonacci mevzusunu, order block yapısını, onları bunları nasıl size nasıl Fibonacci çizilir veya nasıl desteklerin çizilir değil, size onun üstündeki bu bakış açılarımı, bu nüanslarımı, win rate'lerinizi, onları bunları, ince nüansları, backtestlerin sonuçlarını anlattığım dokümanlar hazırladım. Yani basit bir şekilde bilgi birikimi değil aslında bakış açılarımı aktardım. Şu kadar bir konuluk bir dokümanlar hazırladım. Bunların hepsi aktif arkadaşlar. Yani hepsini yükledim, şu an içlerinde var. Ayrıca bunların yanında buraya da kendi backtestlerinizi paylaşabileceğiniz, sürekli sohbet içerisinde olabileceğiniz, ben de sürekli şeyde olacağım. Chartlarınız hakkında konuşabiliriz. Tabii ki 7/24 aktif olup konuşamam. Hani Atıyorum içeride 50-60 kişi olursak günde herkes 2 chart atsa 120-150 chart yapar. Hepsini yorumlamak çok zor olur. Burada da şöyle bir şey olacak tabii ki. Herkes birbirinin chartına yorum atacak. Herkes birbirinin chartı hakkında yorumlaşacak, konuşacak, öneriler verecek, backtestler yapılacak, etkinlikler olacak, onlar olacak, bunlar olacak. Ve ne olacak arkadaşlar? Gün içinde 1-2 parite takip edebiliyorsanız burada aslında bir grupça aşırı fazla parite takip edilebilecek, aşırı fazla backtest yapılabilecek, herkes yorumlayacak. Stop olduğunuz zaman neden stop olduğunuz hakkında konuşacağız. Bunları herkes görecek, herkes şey yapacak. Stop oranınız azalacak, win rate artacak, piyasa yapıları hakkında konuşacağız. Her şeyi yapacağımız için aslında hani gün içinde atıyorum 10 tane backtest yapabileceksiniz. Herkes 10 tane yapsa burada gün içinde aslında atıyorum belki 10 ayda kazanacağınız backtest geçmişini 2 ayda 3 ayda kazanacaksınız burada. Ve kendinizi bayağı ileri bir seviyeye taşıyacaksınız bu yapıda. Yani bunu istediğim için size böyle bir ortam kurdum. Burası bir şey olmayacak. Yani işte benim kartelin tabii ki kendi işlemlerimi, onları bunları, yorumlarımı paylaşacağım ama burası kartelin bir setup kanalı olmayacak. Burada kartel bu kadar R kazandırdı falan filan olmayacak. Burada kendini geliştirmek isteyen, bu bakış açılarını yakalamak isteyen ve bu bakış açılarıyla işlem yapan insanlarla özel, güzel, seçkin bunları form dolduracağım size ve aradan özel insanları seçeceğim. Bu insanlarla birlikte aynı ortamda olmak isteyen kişiler için böyle bir ortam hazırladık. Bunu da yarın akşamdan, bugün perşembe akşamı, yarın akşamdan da muhtemelen yayına alırız. Buraya da arkadaşlarımı davet edeceğim. Trader arkadaşlarımı Twitter'dan Josh olsun, Zoen olsun. Bu kişileri de davet edeceğim buraya. İçeride olacağız. Onun haricinde dediğim gibi yarın da formu paylaşırım. Güzel bir ortam yaratmaya çalışıyorum. Güzel bir ortam oluşturmaya çalışıyorum. Bunun yanında sizlere sadece bu ortamla değil, bakış açılarıma hazır ulaşabileceğiniz dokümanlar da hazırladım. Hani bir gün bu kanal kapansa dahi, bir gün bu kanal hiç olmasa dahi bu dokümanlar bir kez bu kanala girmeyi başarmışsanız sürekli sizde kalacak. Yani bu kanal bir gün ne olursa olsun bu dokümanların hepsi hayat boyu sizle birlikte olacak. O yüzden girenler de bunları dışarı çıkarmazsa sevinirim yani. Zaten bilgisayarınıza kaydetmeniz falan gerekmiyor. Bunlar hep sizinle arkadaşlar. Onları hazırladım ve onlar artık sizin. Bayağı da güzel yapılar oluşturdum orada. Demek istediklerim bu kadardı. Umarım her şey çok güzel olur. YouTube'da da 1500 abone ulaştım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarla, her şeyle daha fazlasını yapacağız. Daha fazlasını devam edeceğiz. Umarım hep birlikte gelişmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Kartel'e hoş geldiniz.
Medyan kadar olamadı sosyal duraman yerimde olsan. 27 yaşında milyon lira. Çok da bir şey değil ki 100 bin euro.